Bacak diyor bana. Ya dana böyle düz. Gelen ahıra ona satıyor. Gelen ahıra ona.
Arkadaşlar merhaba. Bir kurbanlık almak için geldik bir işletmeye Kalecik'te. Tanıdık bir abimizin malları kurbanlık olarak satıyor. <clears throat> Biz de işimize gelirse alacağız bakalım. Kaç kilo bu? 260. Kurbanlıklar burada. Gördüğünüz gibi. Kırık mal. Aslında kurbanda aranan mal. Yani beşer kişilik ortalama. 200-220 kilo kargas yapacak hayvanlar.
280.
280 değil mi?
Ha, o da acaba.
Ben 280 dedim, o 260 dedi.
O en sonunda Cemo inan Allah inandırsın 269, 259 kilo biri geldi 264 kilo. En küçüklerini tarttırdım o. O endip var ya. Bak bir de onun yerine bağla. Bir de aşağı o kantarı aşağı kantarı getirin. 2-3 tane de aşağıdan bakalım.
Sağlık olsun ya. Bu kadar koyun var.
Musa abi kaç lira kurban piyasası bu sene?
Allah işte kurban vadeli deyince sıkıntı yoksa.
Peşin olarak kaç lira?
Peşin 30'a, şimdi 30'a almaya gideceğiz. Nakit.
Baskül 30 mu diyorsun?
Paşa 30 demiyorum. 30'a almaya gideceğim ben şimdi. Bugün aradılar ya.
Yurt şeye, Ağrı'ya mı gideceksin? Nereye gideceksin?
Yo burada şeyde çubuklu bir arkadaş almış.
Çubuk.
30 liradan aşağı vermiyorlar. Peşin öyle alırsanız öyle.
Musa abi Ankara'nın en hızlı büyükbaş hayvancılarından.
Biz çabuk alır satarız.
Piyasanın piri. Kaç yıl oldu Musa abi?
30, 31 say da say.
Kaç kişi ocağına söndürdü.
<laughs> Oğlum, adam dün inek aldı yemin ediyorum değil mi ya? Abi 9'ar milyara aldı. 3 tane el değiştirdi anda 9,5'a çıktı. Bu ne la? 9,5'a onu biz 3 ay önce vallahi 7'ye de almıyorduk.
7'ye.
Tamam. Ne gerekiyorsa o oluyor yani. Değil mi? Bak kantarı aşağıdaki kantarı da getirin de bir de ona öyle şey yap verelim. Göster.
Burası bayağı büyük bir ahır arkadaşlar. İki parçadan oluşuyor. Yani 250-300 tane hayvan alıyor burası. Şimdi diğeri ahırı da göstereceğim. Kızılırmak'ın tam yanında. Kurbanlıklar onlar. 30 liradan bahsediyor baskünlü. Şimdi gördüğünüz gibi burası da maşallah dolu. Bu hayvanlar besideki hayvanlar. Kurbanlık değil. Kurbanlıklar burası. Bu mallar daha iyi. Az öncekilerinden. Burası da 300-350 kilo arası. Ufaklar da var tabi arasında. Bu işte alsatta güzel paralar var arkadaşlar. Gerçekten üreticiden çok çok daha fazla kazanıyorlar. Ama adam yıllarını vermiş. Düzen kurmuş. Bayağı da bir para dökmüş. Bu ahırı doldurmak da her baba yiğidin harcı değil. Bunlar kurban olmuyor. Bunlar küçükler. Bunlar da besilik hayvanlar. Şu an besideler. 4. ayda kestireceğini söylüyor. Ahırın düzenini görüyorsunuz. Eski tip ama güzel bir ahır. Evet, yürürken bile yoruyor adamı. Maşallah. Büyük bir yer. Bunlar da 500-550-600 kilo civarında hayvanlar. Bir ay sonra kesime gidecek olanlar. Bir kilo da buna koyalım. 360 var mı bu?
250 var.
Hadi bakalım.
Onu koy, o şimdi olmadı.
360 dedim. <laughs>
Onu lazım ki takabilirsin.
362 3 62.
Dur onu bir sıfırlamamız lazım.
2 kilo yanılmışım.
Koy sıfır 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 sıfır.
Bu ay burada.
Heh, onu koy.
Şimdi başlıyor.
Dur bir indir bir daha indir. İndir bir daha indir. Şöyle yukarı kafa yanılmasın.
Musa abi samanı yetecek mi?
Yetmez bu sene.
Yetmez, azalmış.
Aldım da iki araba aldım geçen de.
Kaç liradan aldın?
750'den dur sıfırlamasın bir dakika.
750. 75 kuruş.
100 getir.
Nerede?
370.
Bağlama.
Bağla, bağla içeri. Görüyor musun değil mi tane?
Şey
Bu tane uzun da 600 kilo geçer. Geçer oğlum ben geçer geçer.
Oğlum günlük 2 kilo mu alacak buradan
Şöyle zayıf olur. Lan salak daha bir hafta önce tarttığımda dana 143 kilo değil.
2 kilo günlük
373 kilo almış.
Kurbanda 600 kilo diyor.
Abi 373, 343 kilo vallahi ben aldım o zaman.
Şu an ne kadar abi?
373.
370. 72 mi 73 mü? 470, 480.
100 kilo mu aldı?
100 kilo. Yani 140 gün var.
1,5 kilo alsa 240 lira ver abi.
120 gün var.
Doğru 600 kilo gelir o zaman. Aşağı yukarı.
3 kilo zor ya. Yani istikrarlı bir şekilde.
Bizim hedefimiz zaten oğlum.
Siz şu anki şey ne?
530 falan olur odana.
Rasyonunuz ne abi? Ne kadar yem veriyorsunuz?
Bu ahır 8 kilo, karşı taraf 10 kilo yiyor, bu taraf 7-7,5 kilo yiyor.
Yem günde.
Yem, arpa, kepek, kuru küspe, <coughs> saman, başka da bir şey yok. Kuru küspeyi de vermeyeceğim de yem çok toz oluyor hayvan. Hep bu öksürük ondan bak.
Evet.
Saman aldım, saman biraz bozuktu.
Islatman gerekiyor.
Islatmamız lazım. Onun için de bir çuval kuru küspe veriyoruz. Mutlaka veriyoruz.
Islatmazsan öksürük olur.
Buna kilo koy abi.
315. Ah.
Yok, Deniz abim bu işi biliyor.
300, evet.
Bak. <laughs>
Biliyor musun?
315 aynen.
Arkadaşlar. 315 dedim.
Değil mi? Şeye göre konuşuyoruz ya, alıma göre konuşuyoruz. Yani sahtekar da olmadığımızda dediğini biliyorlar.
Sahtekar var biraz. Hani biraz var. Yani şimdi yok diyemeyiz sana öyle.
Tabii de küçüklerle geçti, gösterdim. Anladım.
Sen sahtekar olmasan demek ki günde 3 kilo alıyor demen. 3 kilo nereye alacak onu? Ben 3 kilo alan daha hiç görmedim. Sen kendine kadar 3 kilo sen alır olmaz.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir bakalım pazarlığımız ne olacak.
Yalnızca mesela dana getirsin. İnanmaz.